hey. Merhaba. Sana göstermek istediğim acayip şeyler var. Üstelik henüz hazır olmayan yüksek teknoloji merkezlerinden bir tanesine, ürün merkezlerinden bir tanesine girme fırsatı yakaladım. Bakın çalışmalar henüz devam ediyor, hazırlıklar devam ediyor ama burada daha önce görmediğimiz, bakın buna emin olabilirsiniz, daha önce görmediğimiz bir takım şeyler gösteriliyor. Tanrı'nın sahibi MSI ve daha önce görmediğimiz derken çok ciddiydim. Örneğin daha önce görmediğimiz bir rahatür göstermek istiyorum sizlere. Bu rahatürün ismi Radix 22000 Turbo. En büyük özelliği Wi-Fi 7 destekli olması. Wi-Fi 7 yeni nesil Wi-Fi teknolojisi olarak duyuruldu ama henüz ticari olarak kullanılması sunulmadı. Wi-Fi 7 desteği sunan herhangi bir telefon, herhangi bir tablet, bilgisayar henüz piyasada yok ama 2023 sonu 2024 ile birlikte bu cihazların çıkması bekleniyor. Şimdi Wi-Fi 7 tarafında pek çok firma rahatür çalışıyor. Yeni nesil cihazları geliştirmekle meşgul ama MSI'nin geliştirdiği bu rahatürün çok fantastik bir özelliği var. Antenler antenlere dikkat çekmek istiyorum. Antenlere dikkatle bakar mısınız lütfen? Evet, antenler hareket ediyor. Çünkü bunda dinamik anten tasarımına geçiş yapmış durumda MSI. Zannedersem daha önce benzerini görmediğim bir teknoloji bu. Ne anlama geliyor? Bu router kullanıcıyı takip ediyor. Kullanıcının pozisyonuna göre en iyi bağlantı performansını verebilmek için antenlerini gerçek zamanlı olarak optimize ediyor. Yani antenleri yöneterek, antenlerin yönünü açısını değiştirerek en iyi sinyal başarımını almanızı hedefliyor. Bu gerçekten acayip bir özellik. Dediğim mesela de daha önce bir benzerini görmemiştik diye. Şimdi sadece bu değil. Rahatür tarafında MSI'nin bir başka önemli özelliği var. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle çevireyim. Bakın şuradan. MSI diyor ki dünyada ilk defa Rahaturlarda ısı borusu kullanan firma biz olduk. Tasarıma bakıldığı zaman şurada bakın zaten ısı dağıtıcı bir blok var ve ısı borusu kullanarak 4 çekirdekli 1800 MHz'de çalışan işlemcinin, router işlemcisinin sıcaklığını aşağı yukarı 10 ila 15 derece arasında düşürmeyi başarmışlar. Sonucunda burada da bildiğimiz geleneksel işlemciler yani ARM tabanlı işlemciler kullanıldığı için termal performansın iyi yönetilebilmesi, termal toleransın iyi kontrol edilmesi gerekiyor. İşte bu yüzden MSI Radix AX6600 ve ax 6600 adını verdiği ki E Wi-Fi 6 anlamına geliyor. Bu router Wi-Fi 6 ya. E evet, standardını destekliyor. Dolayısıyla bunlarda hem bu modelde hem de bu modelde ısı borusu kullanılarak daha yüksek performans elde edilmek istenmiş. Daha önce ben herhangi bir rahaturda evet pasif soğutma çözümleri vardı ama ısı borusu kullanan bir firma görmemiştim. MSI dünyada ilk defa rahaturlarda ısı borusu kullandığını söylüyor. Neyse sürprizler bitmedi. Size özel bir sistem göstereceğim. Bakın buradaki sistem MSI'ın yeni nesil konsol form faktörüne sahip olan bilgisayarlarından bir tanesi. Ama önceki jenerasyonlarla kıyaslandığı zaman kalınlığı biraz artmış çünkü MSI'nin HMI dediği Human Machine Interface yani ikinci bir ekranla kontrol özelliği bu sisteme de artık gelmiş oldu. Bakın burada bilgisayarın pek çok özelliğini kontrol edebiliyor, pek çok özelliğini yönetebiliyorsunuz. Gerçekten ilginç bir özellik dediğim gibi. Konsol form faktörüne hedeflendiğim e MSI tarafından ağırlıklı olarak 3 serisinde gördüğümüz tasarım anlayışı artık çok daha teknolojik, çok daha performanslı ve ikinci ekranlı hem daha havalı hem de daha yetenekli. Devam edelim çünkü burada ilk defa gördüğüm başka özellikler var. Onlardan bir tane size göstermek istiyorum. Bakayım şurada mıydı? Evet şunu göstereyim o zaman. Aslında bir ilginç özellik var onu göstereceğim sizlere. Şöyle göstereyim. Madem o teknolojiye niyetlendik. Burada G78HX modeli var ve HX modelinde çok enteresan bir touchpad tasarımı yapılmış. Gördüğüm en ilginç touchpad olabilir. MSI buna Smart Touchpad adını vermiş durumda. Pek çok önemli işlevi, pek çok eğlenceli özelliği bu touchpad üzerinden dokunmatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Kamera var, kayıt var. Burada emojileri kontrol etmek mümkün. Bunun dışında işte az önce ifade ettiğimiz Bluetooth, fan, klavye gibi detayları kontrol edebiliyoruz. Gerçekten ilginç bir özellik olmuş yine buradaki kaydırak yardımıyla da pek çok özelliği kontrol etmek pek hala mümkün olabilir. Dedim ya size daha önce benzerini görmediğimiz şeyler var. Onlardan birisi de işte bu akıllı touchpad özelliği gerçekten değişik olmuş. Hem eğlenceli hem de verimli kullanımı teşvik etmek üzere geliştirilen teknolojilerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bitti mi? Hayır bitmedi. Şöyle tekrar kendime geleyim. Fokusumuzu da ayarlayalım. İşte bu. Şimdi biraz da ekran kartlarından bahsedeyim. Çünkü MSI dendiği zaman akıllara gelen en önemli ürün gruplarından biri de ekran kartları. Yeni nesil donanımlar ve CES 2023 içerisinde MSI'nin burada gösterdiği yeni ekran kartları var. Onlardan bence en önemlilerinden bir tanesi AMD tabanda olan yeni özel tasarımlı Radeon 7900 XTX Gaming Trio modeli. Bu şundan dolayı önemli. AMD yeni ekran kartını duyurduğu zaman piyasaya yeni model sunmayan, yeni ekran kartı göstermeyen belki de tek firma MSI'dı. Ama MSI tarafı da özel modeller yapmak istediğini ve çalışmalarını devam devam söylemişti. Artık o çalışmalar bitmiş gibi görünüyor. Şu an karşımızda özel tasarımlı Radeon RX 7900 XTX Gaming Trio klasik modeli var. 3 fanlı Gaming Trio soğutma sistemi buradaki yerini koruyor sevgili dostlar. MSI özgü fantaslarım ki MSI buna Torx Fan 4.0 diyor. Bununla birlikte tabii ki MSI'nin üst seviye diğer tüm ekran kartlarında olduğu gibi arkada metal plaka var. Bu plaka hem arkadaki bileşenleri koruyor hem yani de soğutma performansını arttırılmasını sağlıyor. Soğutma anlamında oldukça gelişmiş, oldukça kudretli olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde 3 tane 8000 güç konektörü var. Uyumluluk anlamında pek çok kası uyabilecek kadar da makul değerlere sahip olduğunu söyleyebilirim. MSI tüm eleştiriler sonrasında özel tasarımlı gerçekten güçlü ve görkemli görünen bir AMD ekran kartı getirmiş buraya. Bunun dışında Burada yine duyurusu yapılan bazı ekran kartları var. Örneğin RTX 4070 Ti'nin özel tasarım versiyonları. Burada mesela RTX 4080'in Ventus versiyonu var. 3 fanlı soğutmaya sahip olan RTX 4070 Ti burada. RTX 4080'in beyaz versiyonu var. 4070 Ti'nin de beyaz versiyonu var. Beyazlar gerçekten ilginç olmuş mesela görebileceği üzere yüksek performanslı tüm ürünlerinde bu bir dizüstü bilgisayar da olabilir, bir ekran kartı da olabilir, bir masaüstü bilgisayar da olabilir. Soğutmaya gerçekten çok ciddi oranda önem veriyor. Diğer tarafta RTX 4090'ın sıvı soğutmalı versiyonu var radyatörde şurada. Ekran kartları gerçekten görkemli. Ağırlıklı olarak MGD ekran kartları olduğunu görüyorum. Ama AMD tarafında da hem Radeon RX 7900 XTX hem de şurada bir de XT versiyonu var. Onların özel versiyonları getirilmiş durumda. Burada ilginç bir detay var. Benim de ilk defa gördüğüm bir detay bu. MS'nin geliştirmiş olduğu bir elektrikli otomobil, elektrikli araç şarj istasyonu elektronik elektrikli otomobil pazarı çok hızlı büyüyor, çok gelişiyor, muazzam bir potansiyel var ve herkes o potansiyelden pay kapma derdinde. Görüldüğü üzere da elektrikli otomobiller için kendi şarj istasyonu çözümünü geliştirmiş durumda. Bakalım. Burada da diğer bir ünitesi yer alıyor. Şarj ünitesi diye de düşünebilirsiniz aslında. Bu arada MSI'nin çok bilinmese bile endüstriyel tarafta çok fazla kurumsal ürünü var. Belki sıradan görünen ama yüksek kararlılık, uzun ömür gibi kriterleri karşılaması beklenen özel anakart modelleri var. Yeşil PCB aldanmayı bunlar dediğim gibi çok uzun süre yoğun yük altında çalışmak üzere geliştirilen anakart modelleri. Özel yine sistemler var. MSI kurumsal tarafta aslında epeydir etkin ama o ürünler Türkiye'ye nedense çok fazla gelmiyor ürün gamı genelde ülkelerin ihtiyaçlarına ve isterlerine göre değişkenlik gösterdiği için şu aşamada Türkiye'de çok etkin olduğu söyleyemem o ürün grubunda ama yıllardır mesela bu işlere kafa yoruyor ciddi mesai harcıyor. Devam edelim. Gösterebileceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Daha özel şeyleri göstermek istiyorum sizlere ama dediğim gibi henüz buradaki hazırlıklar tamamlanmadığı için çok çok seçenek yok. Ha gelin şunu da göstereyim. SSS tarafı önemli. Mesela bu SSD'de 1TB, 2TB ve 4TB kapasite varmış. Sıralı okuma hızı 12.000 MB saniye. Sıralı yazma hızı da 10.000 MB saniye. Bizimki soğutma sisteminde epey etkin olduğunu söylüyor. E MSI mühendislerim. Burada yine bir PCI Express 5.0 SSD var. Bunun hızları biraz daha düşük. Sıralı okumada 10.000 MB. Sıralı yazımda ise yine 10.000 MB standartı. Aslında düşük dedim ya. Ultra çılgın hızlar da PCI Express 5.0 standardında önceki modeli nazaran belki biraz daha düşük diye düşünebilirsiniz. Burada PCI Express 4.0 tabanlı SSD'lerimiz var. Artık bunlarda metal soğutucu, ısı dağıtıcı blok bulunmuyor. Ama yine bunlar hem kapalı hem hız olarak hiç fena değiller. 7000 MB saniye sıralı okuma, 6800 MB saniye sıralı yazma hızlarına çıkabiliyor. Bunun dışında SATA 2.5 formunda SSD'lere devam ediyor MSI. Burada MSI'nin çevre bileşenleri var. Örneğin yeni bir klavye yapmışlar. Vigor GX71 Sonic isimli bir klavye bu. Mavi anahtarları kullanıyormuş ve özelleştirilmiş bir takım butonlara sahip olduğunu buradan görebiliyorum. Şöyle göstereyim sizlere de. Hiç fena görünmüyor. Tabi kullanmak da denemek lazım. Taktik hissiyatı başarılı. Kötü değil. Burada MSI'nin fareleri var. Burada da yine MSI'nin Aynı klavyesi GX71 Sonic duruyor. Bu arada bu klavyede şöyle bilgiler var. Havacılık endüstrisinde kullanılan alüminyum alışım materyalinin kullanıldığı söyleniyor. Diğer taraftan RGB ışıklandırması MS'nin kendi yazılımı üzerinden yine kontrol edilebiliyor. Ayrıca yine özelleştirilebilir RGB ışıklandırma ile geliyor. İlgimi çeken bazılarını göstermeye çalıştım. Yüksek performanslı laptoplar bakın buraya boy boy dizmişler zaten. Ne ararsanız var dizüstü bilgisayar tarafında. Şurada yine görebilirsiniz. MSN dizüstü bilgisayarları özellikle Intel tarafından da referans notluklar olarak kullanılıyor. Çünkü MSN soğutma sistemi gerçekten çok güçlü ve çok etkili. Yakın zamanda Intel'in hazırlamış olduğu kıyaslama yani AMD ve Apple'la kendisini kıyasladığı performans tablolarında ağırlıklı olarak MSI notları kullandığını gördüm. Ha bugün MSI olur yarın başka marka olur. O konuda bir şey yorum yapamam çünkü bu Intel'in bileceği bir şey, Intel'in vereceği bir karar ama MSI'nin kullandığı Cooler Boost ve Cooler Titan soğutma sistemleri kullanılan donanımın CPU ve GPU'nun hakkını verme konusunda gerçekten çok başarılı olduğu için son dönemde Intel'in de referans makine olarak MSI sistemlere biraz daha fazla yoğunlaştığını görüyorum. Bu da ilginç bir detaydı açıkçası. Buradaki pek çok dizisi bilgisayarda ağırlıklı olarak soğutma performansı yöne çıkıyor. Çünkü başta GT çünkü başta GT70'e titan olmak üzere gerçekten soğutması çok güçlü özel modeller var. Durumlar böyle. Burada ilginç detaylar var. Hatta bir başka ilginç detay göstereyim mi? MSI'nin tam karşısında da bir başka sevdiğimiz marka var. AMD. Onların da hızlılıkları devam ediyor. Oraya da girsem mi acaba? sen güzel olabilir. Ne dersiniz? Gireyim mi? interaktif bir vlogla olan bitenleri göstermeye çalıştım. Tüm vaktim burada tek tabanca çok ağır bir ekipman yüküyle ilginç şeyleri bulmak ve size de göstermek için uğraşıyorum. Sabırsızlanıyorum. Çok güzel deneyimler yaşıyorum. Bunları da elimden geldiğince sizin de hissedebileceğiniz şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım keyifli videoları imza atabiliyorumdur. Videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videolar hoşunuza gidiyorsa videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sosyal medyada beni takip edebilirsiniz. Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdi Özay fx 57 yazarak bana ulaşabilir. Takip edebilirsiniz. CS 2023 son sürat devam edecek. Özel video videolar getirmeye ekranınıza getirmeye devam edeceğim O yüzden kanaldan ayrılmayın gözünüz kulağınız YouTube kanalında olsun gerçekten özel videolar geliyor Şimdilik hoşçakalın